İştah açtıran ve zayıflatan aynı ürün olabilir mi? Olabilir tabii ki. Bizim besin mayamızdan bahsediyorum. Bir gıda mühendisi olarak senelerdir Avrupa'da, Amerika'da görüp, Nutritional Yeast adında görüp aman keşke Türkiye'ye de gelse dediğim ve yakın zamanda birkaç sene önce gelmeye başlayan, inşallah bir gün de bu kadar güzel maya firmalarımız varken bizim de üretebileceğimiz ekmek mayasının deaktive hali besin mayası son derece lezzet bileşenleri içeren, son derece besin değerleri yüksek bir gıda ürünü. Bunu bu yüzden bu kadar güzel lezzetlendiren bir özelliği olduğu için yarısı protein, kalan yarısı da lif, vitamin ve mineral dolu. Bu yüzden lezzeti çok güzelleştirdiği için çocuğunuz yumurtayı yemiyorsa omletine koyun, köfteyi yemiyorsa köftesine koyun, çorbasını içmiyorsa çorbasına ekleyin. Siz rejim yapıyorsanız, eşiniz rejim yapıyorsa brokoli, haşlanmış brokoli yemek, haşlanmış sebze tabakları çok da tatsız geliyorsa üzerine serpeleyin ya da bandırıp yiyin diye iki işe yarayabilecek bir çeşni olarak görmenizi rica ediyorum besin mayasını. Sadece çocuğunuz için düşünmeyin. Sizin bağışıklık sisteminizde iyi olsun diye tüm ailenin beslenmesine naçizane eklemenizi rica ediyorum. Sorularınız varsa alırım. Görüşmek üzere.